Mi aşağı eve?
Yo. Yo hiç inmedim. Niye gelmiş?
Vallahi buraya şeyler geldi ya. Ne onun adı? Asim, Çiğdem halam, Saliko geldi. İki kişi bu Saliko ayrı geldi Çiğdem'le yine. Bu iki üç gün oluyor.
E e
Herhalde ondan Saliko'dan önce sene şeyden önce burada karı koca gelmişler de onlar söyledi. Senem sizin evde dedi. Öyle duydum sanki. Niye acaba dedim. Kim dedi bilmiyorum.
Gelmiş evine gelmiş ya.
Ya evine gelmiş çoktan da yine kavga yapmışlar.
Kavga etmişler.
Ha Çiğdem Çiğdem şeyler.
Kavga etmişler zaten. Bahar'ı arayıp duruyordu. Abim hapiste Bahar'ı arıyor. Bahar dedi ya ben bununla mı uğraşayım dedi. Şeyle mi uğraşayım dedi. Yani gerçekten insanı bunaltıyor o kız. Bunaltıyor. Affedersin şey gibi geziyor orada. Götü başı pijamayla şeye gidiyor. Markete gidiyor. Kıpkırmızı ruj. O nedir ya?
Allah. Ben rujunu topladım attım.
Affedersin şey gibi.
Bizim şeye koymuştu yatak odasına böyle sehpanın üstüne.
Ondan sonra giyiyor taytını böyle götü dışarıda. Saçına böyle bir tane çiçekli bir şey takıyor böyle. Ruju, makyajı bilmem nesi.
Kendini hiç görmüyor mu acaba?
Sallana sallana yürüyemiyor da. Gidiyor aşağıya parkta markta oturuyor. Oralarda oturuyor. O zaman geldiğinde öyleydi. Ne işin var senin parkta oralarda ya? Affedersin şey gibi. Aranıyormuş gibi. Girdiği yerde çalışamıyor, edemiyor, şey yapamıyor. Hant hant hant.
Bari babanın karnını kaldır orada kal değil mi?
Öksür bir yandan, sigarası bir yandan, kokusu bir yandan.
Hamizi? Dedim bari babanın yanında dur, karnını çek burada dur. Ama parasını, sigara parasını kim verecek?
Yok istemiyor bence. Bak o o istemiyor.
Salih almaz ki.
O sıkıntıya o kız gelmiyor. O kız gezecek, tozacak keyfine göre.
Salih sigaranın yüzünden karısını attı bıraktı gitti. E, ondan belki sigaradan kaçıyordur.
Valla sigarayı bilmiyorum ama çekilecek bir çocuk değil. Çocuk olarak gerçekten Allah kimseye vermesin. Kınamıyorum ama e, gelmesin de yani.
Bak Müziğe.
Eve de binaya gelmesin.
Bir dakika. Yiyecek olsa ne olursa Salih verir de sigaraya karşı o.
Gece çıkıyor, gece çıkacak dolaşmaya.
Sigaraya her şey herkes.
Niye gece çıkıyorsun sen on birde? Ben kendi kızımı salmıyorum gece. Ben senin peşinde mi koşturacağım? Vallahi bilmiyorum. Hiç yüz vermeyin, gelmesin. Yani Cemile abla diyor bir sürü özdenler var, bir sahip çıkmadı kimse. O zaman götürseydiniz.
Müziğe sus bakayım. Bu acaba ne sesi? Domuz sesi mi?
Benim arabayı kemirmesinler.
Dur dur keselim.
Bir dakika bekle. Bak.
Böyle hırt hırt diye bir ses geliyor.
Birisi harç mı toprak mı yapıyor?
Sanki böyle bir ses gibi bir şey geliyor.
Harçta toprakta değil mi? Onlar kızdı mı öyle ses çıkarıyor.
Ben ses duymuyorum.
Çok iyi gidiyorsun. Daha hızlı dön. La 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 la. Daha hızlı kanka, daha hızlı. La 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 la. Bir de elini bırak. La. <gasps> İyi misin kanka? Neyse, video güzel çıktı.
Bak bakayım açılsa açılıyor. Bak bakalım arka açılıyor mu? Şuraya şuraya ha oraya bak. Geçiriyor. Aç bakayım. Orada lamba mı? Ha iyi.